Samandağ'da halkı kin ve düşmanlığa sevk edici provoke içerikli açıklamalar yapan şahıs hakkında yakalama kararı çıkarıldı. Gelişmeyi Samandağ Kaymakamlığı duyurdu. Abdullah Omar isimli Suriyeli gazeteci Samandağ sahilinde paylaştığı bir videoda provoke içerikli ifadeler kullanmıştı. Video sosyal medyada büyük tepki topladı. Abdullah Omar'ın halkı kin ve düşmanlığa sevk edici açıklamalarının ardından harekete geçildi. Samandağ Kaymakamlığı, şahsın 11 Mart'ta Cilvegözü'nden ülkeye giriş ve 12 Mart'ta çıkış yaptığının tespit edildiğini açıkladı. Kaymakamlık, şahıs hakkında halkı kin ve düşmanlığa tahrik veya aşağılama suçundan adli işlem yapılması talimatı alındığını, şahsın yakalanması için çalışmaların başlatıldığını açıkladı. 12 Mart 2021 tarihinde Facebook isimli sosyal medya üzerinden ilçemiz Samandağ Çevlik sahil bölgesinde Suriye uyruklu bir şahsın Arapça olarak paylaştığı videoda ilçemizdeki vatandaşlarımızı provoke edici cümleler kurduğu tespit edilmiştir. Yapılan açık kaynak araştırmasında şahsın İdlib'de yayın yapan Baladna Televizyonu'nda gazeteci olarak çalışan Abdullah Al-Omar isimli şahıs olduğu, ülkemize 11 Mart 2021 tarihinde Cilvegözü sınır kapısından giriş yaptığı ve 12 Mart 2021 tarihinde yine Cilvegözü sınır kapısından ülkemizden çıkış yaptığı tespit edilmiştir. Cumhuriyet Savcısına bilgi verilmiş, halkı kin ve düşmanlığa tahrik veya aşağılama suçundan adli işlem yapılması talimatı alınmış olup şahsın yakalanması için gerekli çalışmalara başlanılmıştır.